kırk beş saniye süren yedi virgül dört büyüklüğündeki yıkıcı depremin merkez üssüydü Kocaeli'nin Gölcük ilçesi. O büyük sarsıntıda binlerce insan enkaz altında kaldı. Bu büyük felaketin, depremin yirmi üçüncü yıl dönümü nedeniyle Gölcük'te anma törenleri yapılıyor. Gün boyunca da etkinliklerle on yedi Ağustos depreminin şehitleri anılacak. Şimdi de kameralarımızı o noktaya çeviriyoruz. Halit Yılmaz bizlerle beraber. Halit, o gece neredeydin?
Fuat Kozluklu, ben şu anda depremin merkez üssü olarak bilinen Gölcük Kavaklı sahilindeyim. Peki bundan yirmi üç yıl önce on yedi Ağustos gecesi neredeydim?
Evet.
Kameraman arkadaşım Musa Toprak gösterecek. Hemen bulunduğumuz yerin karşısı. Yani İzmit Körfezi'nin e, kuzeyinde Kuruçeşme diye adlandırılan İzmit ilçeye bağlı Kuruçeşme mahallesindeydim. Tabii depremi saat sıfır üç sıfır ikide uyanık bir vaziyette depreme yakalandım ben ve o sallantı, sarsıntı, sarsıntıyla beraber gelen o gürültü ki bugün elektronik bir cihazdan bu sesi çıkart deseler çıkartamam veyahut da neye benziyor deseler e, onu neye ben... Yalnız şunu söyleyebiliriz, camilerin içerisinde o taşlı avizeler vardı. O taşlı avizeler sallanınca böyle şıngır şıngır sesler yapıyor ya, o seslere benzer bir ses ama e, o çok masum bir ses, ürkütücü bir ses.
Evet. Evet.
E, o, dolayısıyla inanılmaz derecede o geceyi karşıda yaşadım ve ilk gördüğüm enkaz depremin hemen ardından geçtiğinde onuncu dakikada evimin yakınlarındaki beş katlı binanın enkazıydı. Sonrasında gördüğüm enkazların ise haddi hesabı yok.
Evet.
Dolayısıyla oraya gittim. Evet.
Şimdi Halit, hatırlıyorsun değil mi? Oradaki rafineri de e, yanmaya başlamıştı. Ben Kavaklı sahiline ulaştığımda sabah e, gün ağarırken saat altı buçuk sularında, sıfır beş otuz sularında İzmit'te yıkılan devlet hastanesinin binalarının e, önünden yayını yapıyordum. İşte cesetler, yaralılar, feryat figan insanlar. E, Gölcük'e uzanan yolculuktaysa e, böyle yer yarılmış ve içine e, bir polis aracı da hatırlıyorum. Birkaç a, araba düşmüştü. Şimdi Gölcük'e geldiğimde ise Kavaklı sahili benim için e, depremin en e, trajik ve en dramatik görüntüsünün olduğu noktaydı. E, üç yüz metre deniz doldurulmuş. Sen daha iyi biliyorsun. Ve orada bir Luna Park hatırlıyorum. Bir de e, otogar herhalde vardı orada. Ve
Yüzme havuzu vardı.
Yüzme havuzu.
Bir spor salonu vardı, bir futbol sahası vardı. Evet, bir de Luna Park'ın o dönme dolabı vardı ki e, sembol.
Evet. Evet, evet, evet.
Şu anda da o günden kalan üç adet elektrik direği var.
Tamam ve cesetler yüzüyordu orada. Evet, evet. Ve, evet.
Evet.
Ve cesetler vardı.
Şimdi
Ya inanılır gibi. Sonra Değirmendere'yi hatırlıyorum.
Fuat Kozluklu.
Vapur yan yatmıştı. Evet, seni dinliyoruz.
Evet. Atatürk vapuru e, Değirmendere'de bir evin bahçesine çıkmıştı. E, bu en belirgin. Kullar civarında bir ağaç ortadan ikiye ayrılmış. Böyle şu şekilde çatal gibi ayaklarını ikiye ayırmış şekildeydi. Bir diğer bilgi de hemen söyleyelim. E, Donanma Komutanlığı'nın içerisindeki Tersane Komutanlığı'ndaki o raylar. Raylar giderken e, bir noktadan sonra S çizmiş vaziyetteydi. O sabaha dair bir iki not aktarıp sonrasında bugüne dönmek istiyorum eğer vaktiniz de varsa.
Ha, bir de şeyi ekleyeyim oraya, özür dilerim.
Ee, Kocaeli Devlet Hastanesi.
Donanmanın içerisinde, donanmanın içerisinde mesela dört bina var. Birinci binada bir şey yok. İkinci yerle bir olmuş. Üçüncüde bir şey yok. Ve iki yüzü aşkın askerimiz orada şehit oldu. Diyeyim ve sözü tümüyle sana bırakalım. Evet.
Evet. Fuat Kozluklu, şimdi on yedi Ağustos sabahında Kocaeli Devlet Hastanesi'nin önüne geldiğimde e, dediler ki e, o zamanın başhekimi Metin Çömlekçioğlu, operatör doktor Metin Çömlekçioğlu, gece nöbetçi olan bütün hekim arkadaşlara üzerlerinizdeki önlükleri çıkartın çünkü herkes kendi yaralısını elzem görüp sizi müdahale etmenizi isteyecekler. Dolayısıyla hangisi acilse ona müdahale edin ama Kocaeli Devlet Hastanesi'nin ara koridorları cesetlerle doldu. Sonrasında önünden geçen cadde, Turan Güneş Caddesi e, yaralı ve cesetlerle doldu. Karşısında İzmit İmam Hatip Lisesi ve yanında Mimar Sinan Lisesi vardı. Oralar cesetlerle doldu. Sonrasında kentte buz pateni olarak bilinen paten doğal morg olarak kullanıldı ve kentin tamamı e, etkilendi. Civar ilçelerden getirilenler devlet hastanesinin bahçesine getirildi. Tabii o gün sorulan bir soru vardı ki Bakan Süleyman Soylu bu akşam buradaki konuşmasında ve vermiş olduğu mülakatta söyledi. Bugüne kadar olan afetlere bakıldığında son dört yıl içerisinde bu afetler dört katına çıktı. Yangını gördük, afeti gördük, zelzeleyi gördük, her şeyi gördük. Ama nerede bu devlet sorusunun sorulduğunu görmedik demişti. Çünkü o güne dönüldüğünde gerçekten zorlu bir süreçti. Bir de afete karşı nasıl hareket etmemiz gerektiğini de bilmiyorduk. Yapılan binalar maalesef en son altmış yedi altmış sekizde yapılan, yaşanan depremden sonra da herhangi bir e, gelişme veya eğitim durumu olmadığından dolayısıyla biz çöp kapan tutun bunun ne olduğunu, depremde nereye saklanacağımızı dahi bilmiyorduk. Ama yirmi üç yıl geçtikten sonra silinmeyen tek şey var, acılar. Acılar ancak hafifletiliyor. Biz depremi unutsak da deprem bizi unutmuyor. Çünkü bir deprem kuşağında yaşıyoruz. Dolayısıyla bütün hepsini hesaba kattığımızda e, gelişen bu süreç içerisinde Yaklaşık dört yüz elli beş yüz bin kişiye bu kentte eğitim verildi depremle ilgili. Onun haricinde yedi ayrı bölgede çalışmalar yapılıyor. Kentsel değişim ve dönüşüm. Bu kentsel değişim ve dönüşüm cümlesi de aslında literatürümüze on yedi Ağustos depreminde yaşanan o felaketin, asrın felaketi olarak bilinen deprem sonrasında girdi. Kentsel değişim, değişim ve dönüşüm. Sismoloji merkezleri, deprem eğitim merkezleri ile birlikte olası depremlerde ne yapmamız gerektiğine ilişkin bilgiler. Ama o gün insanlar, mesela ben ilk kalktığım sabah on yedi Ağustos'ta Kocaeli Devlet Hastanesi'nin önüne Ankara Büyükşehir o dönemde Ankara'dan gelen o gün halk ekmekte satılması gereken bütün ekmekler buraya otobüslerle gönderilmişti. Belediye otobüsleriyle gönderilmeye çalışılmıştı. Hakeza Ankara ve civar illerdeki hallere gidecek olan salatalık, domates, biber vesaireler bu tarafa gönderilmişti. Sonrasında Anadolu insanının o cömertliği ve kadirşinaslığı bu bölgenin kalkındırılması için çok çalışmalar yapıldı. Ama enkazları hiç unutmadık. O enkazların altından gelen sesleri hiç unutmadık. Ben bugün depremden üç gün sonra Hatıra Kaplan adlı üç yaşında bir çocuk. Enkazdan onu kurtaran Macar ekibin bir köpeği vardı ki altına su götürmüştü. İlk kez hayatımda bir köpeğin bu kadar akıllı olabileceğini gördüm. O köpek sonra öldü. Hatıra o zaman üç yaşındaydı. İlk çıktığında acıktım demişti. Onu ilk çıkarken biz gö- görüntülemiştik o tarihte. Ailemin yanına beş gün sonra gidebildim. Çünkü her yerde bir enkaz, her yerde bir haber, her yerden kimse yok mu, kimse yok mu sorularının cevabını beklenen anlar ve sessizlikler. Biraz buradan bahsedelim. Bu akşam İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu bölgeye geldi. Anıt Park, Gölcük Anıt Park'tan Gölcük Kavaklı sahiline kadar bir kortej yürüyüşü yapıldı. Sivil toplum kuruluşları, arama kurtarma ekipleri, AFAD, itfaiye ekipleri, onun haricinde gönüllü kültür teşekküllerinin ekipleri bu bölgeye geldiler. Kameraman arkadaşım Musa Toprak. Mesela buradan başlamak istiyorum çok kısa. Burası Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi'ne ait Afet Koordinasyon Merkezi'nin afet ve acil durum müdahale aracı. Peki ne yapıyor bu araç? Herhangi bir yerde afet olduğunda on kişilik ekibiyle gidiyor ve on bin kişiye hizmet verebilecek şekilde dizayn edilmiş vaziyette. Ve içerisinde giden ekip oradakilere yük olmuyor. İşi orada kendisi görüyor. Kendisi yemeğini pişirebiliyor, yatma ve barınma imkanlarını sağlıyor. Sonrasında da müdahale ediyor. Çünkü en büyük sıkıntı o. Gelen insanları nerede barındıracaksınız? Dolayısıyla bu tırın içerisi buna müsait. Her türlü teknik donanım mevcut. Bu tırın yanında ayrıca başka tırları da var Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait. O tırlarla ne yapıyorlar? Gittikleri yerde on bin kişiye kadar sıcak yemek. Hatta buradan bölgeye giderken aracın sırtında hem fırın sıcak ekmeğini üretebiliyor seyir halindeyken, hem de on bin kişiye sıcak çorba dağıtacak imkanları sağlayabiliyorlar. Dolayısıyla o günden bugüne ne değişti dersek öncelikle afet konusunda bilincimiz değişti. Öldürenin deprem olmadığı, öldürenin Yapılar olduğu, yap-, yanlış yapılan yapılar olduğu ve bilinçsizlik olduğu aşikar bir gerçek. Çünkü depremle ilgili deniliyor ki sadece bir kişi fay hattının içerisine düşerek hayatını kaybetti. Dolayısıyla binaların dışından dökülenler, evin içerisinde sabitlenmeyen eşyalar, işte bütün bunlara bakıldığında bugün gelinen noktada örneğin e, bir bölgede herhangi bir afet olduğunda bu tır gibi beş tane tır yola çıkıyor Kocaeli'nden. Biri yolda giderken çorbasını pişiriyor, diğeri fırında ekmeğini yapıyor. Bu ekip de ilk etapta gittiğinde orada hiç kimseye muhtaç olmadan on kişilik ekip kendi barınma imkanı, kendi imkanlarıyla müdahale imkanları, elektriği, jeneratörü, her şeyiyle bu tır dolu ve bu tırların sayıları da artırılması planlanıyor. Bu akşam da Bakan Süleyman Soylu'nun da dikkat et, dikkat çekmiş olduğu konu buydu. Acil durum müdahale ekiplerinin sayılarını artıracağız ve bu konuda Türkiye'de örnek olacağız. Türkiye olarak örnek olacağız dedi ve az önce de belirttiğim gibi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde en çok sorulan soruydu. Nerede bu devlet, nerede bu devlet diye. Artık bugüne kadar yaşanan afetlerde kimsenin nerede bu devlet sorusunu sormadığını şahit oluyoruz dedim. Dolayısıyla on yedi Ağustos saat sıfır üç sıfır ikide asrın felaketi doksan dokuzda yaşandı. Üzerinden yirmi üç yıl geçti. O gün doğan çocuklar bugün yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşlarında. Dolayısıyla biz o günle bugünü kıyasladığımızda bugün deprem konusunda bir farkındalık, deprem konusunda bir bilinç, bilinçlilik durumu söz konusu. Eğitimler sürekli devam ediyor. Hem AFAD bu eğitimleri veriyor, hem Kocaeli Büyükşehir Belediyesi veriyor, hem sivil toplum örgütleri veriyor. Dolayısıyla bu eğitimler verilirken vatandaşlara da özellikle neler yapması gerektikleri konusunda bilgiler aktarılıyor. Bugün bir yürüyüş gerçekleştirildi. Sonrasında rahmetle anıldı depremde kaybettiğimiz canlarımız. Saat gece sıfır üç sıfır ikiyi gösterdiğinde ise deprem anıtının önünde Kavaklı sahili, az önce senin de belirtmiş olduğun, orada bir yüzme havuzu vardı. Orada bir açık alan spor sahası vardı ve dönme dolabıyla birlikte çocukların neşelendiği dönme dolap da suyun içerisine gömüldü. Üç tane elektrik direği, altı metrelik direkler bir buçuk metresi yukarıda kaldı. Diğer kısmı ise suyun altında kalmış vaziyette. İşte buralarda o vatandaşlar unutmasın diye, depremin etkisi görülsün diye bunu aktarmaya çalışalım. İşte onun için aktarıldı ve bugüne kadar taşındı. Hemen şunun da altını çizelim. Burası evet. Gölcük Kavaklı sahili. Sadece burası değil. Bunun karşı tarafında Derince, Ka- Karamürsel, bu taraf Karamürsel, Gölcük, Başiskele, Kartepe, diğer taraftan İzmit, Derince, Körfez en çok etkilenen bölgeler.
Son bir bilgi. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz, yani yirmi üç yıl önce ağır hasar alan onlarca bina vardı ki bu binadan bugün yıkılmayan yedi adet bina kaldı. Bu binaların da dört tanesinin mahkemesi hala devam ediyor. üç tanesine tahliye için haber gönderildi.
Evet.
Tahliyeleri sağlanacak ve o binalar da yıkılacak. Ama bunun yanında dört yüz elli dokuz bağımsız bina, bir mahalle komple anlaşıldı vatandaşlarla yüzde yüz ve o mahalle komple Cedid Mahallesi yıkıldı, Büyükşehir tarafından yeni binalar yapılacak.
Evet. Evet.
Yani deprem öldürmüyor. Yanlış yapılan binalar, bilinçsizlik ve binalarda sabitlenmeyen o eşyalar öldürüyor diyelim.
Aynen. Evet.
Bu konuda herkesi biraz daha duyarlı, biraz daha eğitime önem veren olmaları noktasında hatırlatalım. Dedim ya, tüylerim hala diken diken çünkü ilk söylediğim canlı yayında buradaki binalar yaşanmaz haşat olmuş demiştim ki o anda ağzıma haşat ifadesi geldi ki e, çünkü depremi yaşayan birisi olarak aktarmak da çok zordu.
Evet.
Hep başkalarının yaşadıklarını aktarıyorduk Fuat Kozluklu.
Tabii, tabii, tabii.
Sen de bu bölgedeydin. Gölcük'ü biliyorsun, Karamürsel'i biliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla, dolayısıyla Allah bir daha o yaşat, onları bize yaşatmasın diyelim. E, sözü tekrar sana bırakalım.
Zor, zor bir Halit. O zorlukları yaşayanlardan birisi meslektaşımız Gölcüklü Barbaros Hayrettin Lisesi'nin mezunlarından e, o dönem meslektaşımızdı. Faik Uyanık. Annesinin, babasının ve kız kardeşinin cesedine biz dört gün sonra ulaşabildik. Dört gün sonra çıkartabildik. Bugün bambaşka bir noktada devletimiz.
Fuat Kozluklu.
Çok şükür. Halit, çok çok teşekkürler. Bölgenin, Türkiye'nin başı sağ olsun bir kez daha.
Fuat Kozluklu burada eğer
Evet. Evet. Buyur Halit.
bir cümle söylemem e, vaktim varsa.
Tabii tabii.
Bugün Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cemal Kaplan o gün e, Faik'le birlikte canlı yayın yapıyorlar. Faik ısrarla Gölcük'ü soruyordu evet. Ve o meslektaşımız yahu bu adam neden bana Gölcük'ü soruyor diye merak etmişti ki e, Faik ve e, ailesi ve onlarcası e, burada hayatını kaybedenler de sabahın ilk ışıklarıyla birlikte hem Gölcük hem Kocaeli bütün mezar taşlarında on yedi sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yazan mezarları sulayacaklar. Çiçekleri solmuşsa onları temizleyip yenilerini ekecekler sabah itibariyle.
Allah rahmet eylesin diyoruz.
Onu da hatırlatalım, bir kez daha rahmetle analım ve sözü sana bırakalım.
Evet, öyle.
Sağ ol.
Evet, haberin haberi sunuyordu. Sonra enkaz başında haberin kendisi oldu Faik Uyanık. Asrın felaketi Marmara depreminin üzerinden yirmi üç yıl geçti. Binlerce insanımızı hayattan koparan deprem geride tarifsiz büyük bir yıkım bıraktı. Asrın felaketiyle Türkiye deprem